Önceye kadar hiçbir ateist topluluk yoktur. Ee, sizin Aristo'nuzda, Platon'uzda, Konfüçyüs'ünüzde hepsi Tanrı'yı kabul eder. Bir yaratıcıyı kabul eder. İki, e, şimdi enerji vardan yok, yoktan var edilemez. E, bir de e, statik enerjinin kinetiğe dönmesi için e, etki ve tepki yasası vardır. E, etki olmadıkça tepki verilmez. Üç, e,
Abi şöyle yapalım. Profesör abi. Ee, şimdi yavaş yavaş gidelim. Şimdi yüz yıl önce ateist yoktu demiştiniz değil mi?
yok
Şimdi e, ateistlerin mesela bazıları da ilk ateistin Darwin olduğunu bilir. Ama ilk ateist Yunan filozof e, Diagoras'ı. Yunan filozof Diagoras.
değil abi.
Milattan önce beş yüzüncü yılda yaşamış.
Tam bana Diagoras'ın kitabını göster. Sen bana Diagoras'ın kitabını getir abi.
beş yüz yılda.
Bana Diagoras, ben sana diyorum ki tarihte Diagoras diye biri yaşamadı. Bana lütfen Diagoras'ın orijinal kitabını aç göster. Darwin'in kendisi, ben sana şu an açarım kamerayı.
Ama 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 yani kabul edilen o. Kabul edilen o.
Hayır hayır. E, kabul edilen o. Bak, e, peki İsa ve Ulubatlı Hasan kabul edilince niye tarihi kayıt istiyorsun? Adil olacaksın. Şimdi ateistin kendisi, pardon, Darwin'in kendisi
E, tamam o zaman adil olalım. O zaman e, Kur'an'daki ayetlerin Allah tarafından indirildiği sadece Kur'an'da yazıyor. Başka kaynakta yazmıyor.
yok. Yok. Ben sana göstereceğim kaynak. Şimdi e, Tevrat'ta Tevrat'ta diyor ki e, Rab e, Faran dağlarında parlayacak. Tamam. Faran dağları Mekke. İnc, e, yine diyor ki biri e, iki kişi görüyorum. Biri eşeğe, biri deveye biniyor. Eşeğe binen İsa, deveye binen Hazreti Muhammed. Anlaştı mı? Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed anlaştı mı? Peki git bir araştır. Ee, Medine'de yaşayan bu Hayber Yahudileri vesaire niçin oraya yerleştiler? Orada peygamberin oraya hicret edeceğini Tevrat'ta görüp orada onu beklediler. Tamam. Ee, şimdi biz bilimsel olana geliyoruz. Ee, Big Bang sıfır hacimli patlama demektir. Sıfır hacimli patlama yaratmak demektir. Bakın Allah'ın varlığının en birinci ispatı. Tamam. Ee, Darwin Tanrı'yı yaratıcıyı kabul eder. E, size birçok yazısından Darwin'in e, yaratıcıyı kabul ettiğini, hatta Zebur'un ayetlerini yazıyor gözlerinin arasına. Ben muhteşem ve dehşet verici bir şekilde yaratılmışım diye e, gidin e, darwin nokta org e, sitesine, İngilizcedir. Bakın araştırın.
Uğur arkadaşım.
Şimdi bana bir
Abi selamünaleyküm tekrardan.
bana Tarık suresinde şimdi NASA bugün e, NASA bugün e, Rosetta Nebula diyor. Tamam. Murselat suresinde vardeten keddihan pardon e, evet vardeten keddihan yani e, erimiş yağ gibi kırmızı gül şeklinde der. Bugün ne, e, nebulalar en yakını bir buçuk milyar kilometre uzaktadır. Bu bir. İkincisi Tarık suresi وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ وَالنَّجْمُ السَّاقِبِ. Göğe kapıyı çalan yıldıza ve delici yıldıza yemin olsun ki. E, şimdi pulsar yıldızı, bak yıldız olduğuna kadar biliyorum. Pulsar yıldızı tak tak.
Yaratıcı niye yıldıza yemin ediyor abi?
Tamam işte varlığının delilleri olarak şimdi git pulsar yıldızı nedir diye bir bak.
Yarattığı bir şey.
Tak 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 ses çıkarır. Bu nedir? Ee, ve Tarık e, ses çıkarma, vurma demektir. Çekiçle vurursun gibi, hatta Arapçada e, mitraka çekiç demektir. Tamam mı? Mitraka. Tarakadan geliyor. Ya da kapıyı
Abi lafını
Haşim.
çalma.
unutma. Abi lafını unutma.
Haşim beni duyabiliyor musun?
Anket yapacağım. Bir dakika arkadaşlar.
Ne?
Profesör Bey'in anlattıklarını anlıyorsanız kırmızıya, anlamıyorsanız maviye tıklayın arkadaşlar.
Abi bırak şovmenliği. Burada bilim konuşacaksak bilim konuşalım. E, çoğunluğun, çoğunluğun görüşü doğru olmuş olsaydı e, cahiller bizi yönetirlerdi. Cahiller bize akıl verirlerdi.
Ben ben halkımın halkım halkımızın sesine kulak veren bir insanım abi.
Tamam. Ya, halkın bilmiyorsa ne yapalım?
Uğur, ben bir saniye araya gireceğim.
Evet, siz biliyorsunuz abi.
Ee, Haşim arkadaşım beni duyuyor musun?
Buyurun Duygu Hanım.
Duyuyorum.
Güzel. Şimdi biz dinden başladık, tarihten, bilime vesaireye geçtik. Şimdi bir konumuzu netleştirelim. Ben seninle bir iki dakika sohbet etmek istiyorum. Şimdi sen diyorsun
Ben diyorum ki Allah vardır, e, İslam dini haktır. Evet.
evet ben çok güzel.
Biz de olmadı.
Ben de sana birkaç soru sormak istiyorum bunda.
Tabii.
Arkadaşlar bir müsaade ederseniz çok sevinirim. Şimdi bir Allah varsa ve bu bizi muhatap alıp bize bir kitap yollamışsa ve bu hak dini ise bu kitabın A'dan Z'ye doğru olması gerekir. Hemfikir miyiz?
Evet. Kur'an bunu kendisi söylüyor.
Sonuçta Allah, Allah bizi kandıracak değil. Değil mi?
Evet evet buyurun.
Çok güzel. Şimdi Tarık Suresi yedinci ayet ne der? Eğer okuma imkanın varsa rica edeceğim senden.
Yahrucu min beyni sulbi ve teraib. O e, teraib kaburganın alt, bu böbreğinizin etrafındaki e, biraz daha kısa olan kaburgalardır. Yukarısının ismi dali'dir. Tamam. Buradan e, ve sul e, bu e, bel kemiğinin arasından çıkar. Peki hanımefendi siz bir e, bayan olarak çocuk nereden doğar?
Çocuk e, dokuz ay bu e, tarih
Çocuktan bahsetmiyorum. Bak, bana bak HASHEM arkadaşım, bak senin en az yaşın kadar benim okumuşluğum var. Benim yaşım da az buz değil.
ne?
Ben sana şunu söylüyorum.
Pardon pardon.
Orada bahsedilen senin yaşın kadar en az okumuşluğum var kardeşim.
Pardon ne kadar okumuşluğum var? Pardon ne kadar okumuşluğum var? Senin yaşın kaç? Senin yaşın kaç?
Benim yaşım kırk.
Benim yaşım kırk sekiz. Ben ilkokula dördüncü sınıfta e, şey dört yaşında ikiden başladım.
Çok büyük fark attı sekiz yaş.
Tamam.
Ben bir kenara bırakalım.
Hayır. Ben beş
Daha
Ee, Duygu Hanım bir şey söyleyeceğim size.
yaşında okudum. Ben dahi kontenjanından
Peki şunun farkında
orada bahsedilen
ben dahi kontenjanından okudum.
Duygu Hanım şunun farkında mısınız?
arkadaşlar bir araya girmezseniz
Abi bir dakika.
Ee, insan fizyolojik olarak
arkadaşım
Bir dakika. Bir relax.
orada bahsedilen menidir, spermdir.
Relax arkadaşlar.
tamam tamam Duygu Hanım.
Çocuk falan değildir.
Ee,
Sen ayeti bir daha oku.
Duygu Hanım. Duygu Hanım.
HASHEM abi, HASHEM abi bir saniye izin verir misin?
Bir dakika, bir dakika. Hayır bir dakika.
HASHEM abi bir saniye izin verir misin?
Bir dakika. Hayır hayır. Tarık suresinde meni kelimesini gösterir misin? Mesela ee, Tarık beş, altı, yedi. Bu üç ayette bana meni kelimesini gösterir misin? Madem çok biliyorsun ablacığım. İki, e, adrenal bezi nedir? Benim yaşım kadar okumuşsun ya. Adrenal bezi nedir ve yeri neresi?
Göğüs boşluğundan göğüs boşluğundan akan su
Arkadaşım Tarık
Göğüs
e, ne anlama geliyor
yedide
boşluğu diye bir kelime yok.
abi?
çocuktan bahsetmez.
Orada göğüs boşluğu geçmiyor.
Bütün tefsirleri de alalım.
Ama konuşturmuyor ki. Bayan hiç konuşturmuyor ki.
Abi bir, bir dakika bir Duygu Hanım konuşsun, sorusunu sorsun, sonra cevabını sen ver abi.
Bütün ayetleri de alalım. Tefsirden bahsetmez.
Hayır. Hanımefendi iddiada bulundu. Hayır dedim.
Abi,
E siz de iddiada
Diyor.
abi,
bulunuyorsunuz ama.
abi bir dakika, relax arkadaşlar.
Tamam ben de diyorum ki hanımefendi açacak. Hanımefendi açacak Tarık beş, altı, yedide bana meni kelimesini, Arapçada meni kelimesini göster.
Bir dakika.
Çünkü meni Arapçadır. Buyur, bekliyorum.
Sakin, sakin. Abi direkt hızlı bir şekilde soru, soru, soru cevap şeklinde yapalım.
Abi bir de şu an Duygu Hanım herhalde bakmaya gitti.
Duygu Hanım neyse kadar buyurun bebesi sevgili.
Teşekkür Abi haklısın. HASHEM abi bir de e, Duygu Hanım şu an galiba ayete bakmaya gitti. Ben şöyle bir bilgi vereyim. Yani insan fizyolojik olarak doğumundan itibaren bakıldığı zaman testisleri cidden kaburganın altından çıkıyor. Hani ana, anne karnından bahsediyorum şu an.
Yani e, testislerin sırtta bindiği de yazıyor zaten.
An-
Araf
evet anne karnında fizyolojik olarak bebek zaten böyle büyüyor. Hani Kur'an'da bu, burada çelişen bir şey yok.
Araf suresi, Araf suresi yüz yetmiş birde o yazıyor. Hayır bakın, eğer meni olarak alırsak adrenal bezleri, yani böbrek üstü bezleri nerenizdedir? E, test, adrenal bezleri testosteron ve östrojen e, üretir. Testislere gönderir. Testislerde ajita, e, ajiksiyon oluşur. Yani orada ayette maun diyor. Ma, meni geçmiyor.
Abi, abi bak o senin dediğini, o senin dediğini
Su geçiyor.
Arkadaşım sen ayeti dinleyecek misin, dinlemeyecek misin?
sırf yalanlıyor.
Duygu Hanım hiç
Bak ben
Duygu Hanım buyurun.
konuşmadınız bu arada.
sana birebir
Hanımefendi sen adrenal bezlerinin yerini de bilmiyorsun. Ayette hiçbir bilimsel e, çelişki yoktur. Aksine sizin Kur'an'ı çürütmek için öne sürdüğünüz ayete e, göre sizin Kur'an'a iman etmeniz gerekiyor. Çünkü bakın siz bile şu an inkar ediyorsunuz. Kur'an bunu bin dört yüz yıl önce söylüyor. Nereden çıktığını Kur'an bin dört yüz yıl önce.
Arkadaşım sen ayeti dinleyecek misin, dinlemeyecek misin?
Abi tamam Duygu Hanım siz konuşun. Abi sen dinle. Sorunu sor Duygu Hanım siz. Sorunuzu sorun. Duygu Hanım ama arka plana geçiyorsunuz siz şu an.
E bakıyor, çok biliyor diyor. Benim yaşım kadar okumuştu ya.
Ay Duygu Hanım konuşmuyor ki ayeti söylerken.
Benim yaşım kadar okumuştu.
Muhtemelen telefonu çalıyor, arka plana düşüyor.
Yok bu arada büyük bir ihtimal telefon arka plandan e, ayeti okuyor, o yüzden çıkıyor.
Ha, ben Duygu Hanım gelseye kadar şöyle bir şey söyleyeceğim. Abi bak mene olayı tamam mı? Mene olayı testislerde üretiliyor. Yani bütün olay testislerde başlıyor, testislerde bitiyor. Bunu ben tıbben söylüyorum.
Değil kardeş, değil, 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 değil.
Bak geçen de bu konu tartışma konusu oldu tamam mı? Ben YouTube'dan açtım. Profesör doktorların tamam mı?
Ya kardeş, YouTube mudur?
Evet
YouTube
Açıklamaları hepsi.
doğru söylüyorsun.
mudur bizim bilim kaynağımız?
Ben de baktım aynı şekilde tesislerden.
Tamam. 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 Şimdi çok güzel. Ee, lütfen beni büyük ekrana verir misin? Bakalım test, e, testislerde mi oluşuyormuş? Ha? Bir bakalım. YouTube mu biliyor mu?
Ne göstereceksin abi?
Ee, endokrin sistem nedir biliyor musunuz siz?
Ne göstereceksin abi? YouTube'u mu göstereceksin?
Yok. Niye?
Abicim bir ayeti açıp okur musun?
Ben, ben bilgiyi YouTube'dan almıyorum.
Bak Haşim, ayeti açıp okur musun? Ben okuyorum zannediyorsam sesin gelmiyor yayına.
Tam okudum ya. Yahrucu min beyni sulbi ve teraib. Tamam.
Bana Türkçe, Arapça değil. Kimse Arap değil burada. Türkçe oku.
Adam hafız, büyük bir ihtimalle ezberinde zaten ayet.
Elem insanu hulika min ma'in dafik.
Abi Türkçe okur musun bana ayeti?
Tamam da Türkçe okuyun lütfen ya.
Ben de açıp Diyanet'ten okuyayım.
Nerede? Tamam. Elem yanzurul insanu mimme hulik. İnsan neden yaratıldığına bakmaz mı?
Evet.
Hulika min ma'in dafik. Tamam. O atılan tanzikle çıkan bir sudan yaratılmıştır. Şimdi, şimdi burada bekliyorum.
Tamam, bir orada bekler misin? O atılan tazik su nedir?
Ee, e, meni, meni yüzde doksan dokuz sudur.
Bebek midir?
Yani sperma dediğimiz olay yüzde birlik kısmı bile değildir.
Tamam.
Yüzde birlik kısmı bile değildir meninin.
Tamam. Arkadaşım demek ki orada bak bebekten değil, demek ki atılan sudan yani meniden, spermden bahsediyor değil mi?
Şimdi hayır. Peki, tamam.
Buraya kadar nasıl var?
Senin dediğin gibi alalım. Bakın. Bak. Senin dediğin gibi alalım.
Abicim sen Türkçe anlamıyorsun herhalde.
Senin dediğin gibi alalım.
Bak Arapça okuyor okuyor sana Arapça mı anlatayım şimdi, Arapça mı öğrenip geleyim? Orada neyden bahsediyor?
Sana Türkçe ders veriyorum.
İnsan neyden yaratıldığına baksın diyor değil mi Tarık beşte? Tarık altta da o atılan sudan yaratılmıştır diyor. Değil mi?
Hani yahrucu kelimesinin, sen Arapça bilmiyorsun. Yahrucu kelimesinin e, sperme gittiği nereden biliyorsun? Gel irabını yapalım. Hadi.
Abicim bak anlamıyorsun hala.
Abi. Abi bak Duygu Hanım bir dakika.
O atılan
Şimdi ben sana diyorum ki,
Abi.
su nedir?
bir dakika.
Nedir?
Bir dakika ben sana diyorum ki baba oğlu dövdü çünkü sarhoştu.
Güzel kardeşim, o atılan su nedir?
Türkçe biliyorsun. Bana bir açıkla şu kelimeyi.
Bana onun cevabını verir misin be?
Türkçe biliyorsun.
Atılan su nedir bahsettiği ayette?
Tam ad, bak, dafik, bak dafik hızla, tanzikle çıkan su.
Haşim abi bir saniye. Haşim abi bir saniye.
O konu orada bitti. Soru neydi? Lem yanzurul insanu mimme hulik. Onun cevabını verdi. Sonra insan nereden çıkıyor?
Abi abi
İnsan nereden çıkıyor?
abi abi bak atılan sudan bahsediyor.
İnsan demiyor güzel kardeşim. Bak hala onu öyle böyle deme.
Tamam, o su nereden çıkıyor?
Orada
O su nereden çıkıyor?
Abi atılan su ne? Suyun, suyun ismi ne atılan suyun?
Tamam ya. Tamam. Meni. Tamam. Sizin dediğiniz gibi alalım.
Tamam.
Dur dur. Senin dediğin gibi alıyorum. Meni nereden çıkıyor?
testislerde üretilir.
Testislerden.
Bitti.
Testislerden üretiyor. Çıkıyor abi.
Testislerde üretilir.
Evet.
Testislerde üretilir.
Evet.
Emin misin?
Evet.
Bel ve kaburga kemiği arasında değil, testislerde üretilir.
Evet abi.
Bitti. Bunu hiçbir şekilde hiçbir e, konuda tartışamazsın birader. Öyle bir şey yok.
Tartışırım. İspat da ederim.
Ha bütün tıp bütün tıp bilemiyorsan ispat ediyorsun.
İspat bile ederim.
Bekliyorum, buyur.
Sen tıptan haberin yok. <clears throat> Senin tıptan haberin yok.
Sen bana testislerde üretilmediğini ispatla o zaman arkadaşım.
<clears throat>
Bekliyorum.
Tam adrenal bezleri. Aç endokrin sistem nedir? Bana anlat bakayım. Endokrin sistem nedir?
Güzel kardeşim, endokrin sistemi bu.
Abi, abicim, güzel abicim bak bütün başlangıçta
Mini
Abi girme araya.
testiste başlıyor.
testislerde testis kanalından
Bak adalet,
Orada bitiyor.
üretilmeye başlar.
münazara eşit şartlarda olur. Münazara eşit şartlarda olur ve belgeyle olur. Şimdi lütfen e, bana endokrin sistem adrenal bezleri nedir? Yani böbrek üstü bezlerde ne üretilir? Söyler misin?
Kardeşim bana böbrek üstü bez o bu deme.
Lütfen.
Evet abi.
Testislerde bak spermin.
Bana adrenal bezleri, adrenal bezlerini anlatın lütfen.
Güzel kardeşim sana böbrek adrenal bezleri o bu anlatmayacağım. Ben sana diyorum ki bana bir tane yazılı kaynak getir.
Tamam. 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 Tamam.
Spermin testislerde üretilmeye başlanmadığına bir tane yazılı kaynak getir.
Bir dakika. Beni büyük ekrana verir misin? Beni büyük ekrana verir misin arkadaşım?
Abi bu konuda bizim senin kadar malumatımız yok. Buyur sen anlat.
Ne göstereceksin
Senin
Beni büyük ekrana verir misin?
abi?
Ben
Güzel
Tam ne göstereceksin
YouTube'da yapıyorum.
kardeşim bak ben
abi onu söyle de.
Tamam. Bak bak.
ufacık bir şey söyleyeceğim.
Neymiş?
Bak bir dinliyor musun beni?
Bir dakika ya. Şimdi bir dakika. Okur musun?
Abicim o, onu onu göstermene gerek yok.
Okur musun?
Onu göstermene gerek yok.
Adrenal bezlerimizin başlıca rolü ses, stres hormonu, kortizol üretmek ve düzenlemek. Adrenal bezleriniz seks hormonları, östrojen, e, progesteron, e, nörotransmitterleri, adrenalin, epinefrin, e, norepinefrin ve domi, e, dopamin üretirler. E, bak ben YouTube'dan anlıyorum.
Güzel kardeşim burada hormonlardan bahsetmiyoruz.
Bak YouTube'dan anlıyorum ben bunu. E, şimdi
Spermden bahsediyoruz.
Tamam o bezler nerede abi?
Bana o bu deme.
Böbrek, böbreklerin nerede? Bak bak. E, böbrek üstü bez, yumurta, testis gibi üreme organı, organları.
Haşim, Haşim, duyuyor musun?
Bakın endokrin bez, bak hormonlar endokrin bez adı altında değerlendirilir.
Tamam tamam. Haşim abi. Haşim
Haşim,
Bezler tarafından dinleyeceksin.
abi. Haşim abi.
Hipo, hipotalamus, epifiz bezi, adrenal yani böbrek üstü bez, yumurtalık ve testis gibi üreme organları, tiroid bezi ve pankreas vücutta bulunan endokrin dokulara örnek teşkil eder.
Haşim beni duyuyor musun?
Neymiş? Böbrek üstü yani diğer ismi adrenal. Testisle beraberdir. Peki sperminin nerede nasıl üretildiği? Buyur, buyuruyoruz bak. Ee, şimdi hormonlar moleküler yapılarına göre e, poli, polipeptitler, steroidler ve aminler şeklinde gruplanabilmektedir. E, polipeptitler ve, ve ön ve arka hipofizden gelen hormonları, paratoid bezlerini e, ve pankreas bezinin endokrin dokusunu içermektedir. Steroidler steroid e, kolesterolden türetilmektedir. Steroidler adrenal korteks ve testisler ve yumurtalıklardan gelen hormonları içermektedir. A- aminler amino asitlerden türetilmektedir. Bu grupta tiroid hormonları adrenalin, e, epinefrin ve e, noradrenalin e, yani e, norepinefrin vardır. Tamam mı?
Güzel kardeşim sen beni duyuyor musun?
Bir dakika, bir dakika.
Bak sana bir tek cümle edeceğim.
Böbrek üstü bezleri endokrin sisteminin işlevi şudur. Böbrek üstü bezlerinin neymiş? Üremeyi kontrol etmektir. Bakın, üremeyi kontrol etmek.
Güzel kardeşim. Tamam, ben
Tamam.
Buyurun.
sana bir tek şey söylüyorum. Uğur bir saniye.
Hani ispat edemiyorduk? Hani ispat edemiyorduk?
İspat edemiyorsun.
Tamam ben de ben de testisleri ürettiğini ispat edeceğim.
Ben de sana diyorum ki Uğur bir saniye. Bir saniye.
Tamam konuş.
İspat etmişsen eğer sen testislerini aldır bir tane çocuk yap bakayım delikanlıysan göreyim seni.
Hanım buyurun.
Spermini orada üret. Bir tane
Ee, tamam.
Olmaz.
E, sulh ne demek? Peki bir dakika, bir dakika.
Diyor ki ama böbrek çalışıyor, çalışıyor.
Niye testislerimi aldırıyorum? Testislerimi niye aldırıyorum hanımefendi? Ne diyor Allah? Ee, bel, e, bak bak kaburga ve bel arasında testislerim neremde?
senin dediğin gibi hormonlarla alakalı bir şey değil.
Testisler neremde? Niye aldırıyorum?
Nerede?
Sulh diyor, sulh, sulh.
Bayanın demek istediğini biliyor musunuz? Şimdi siz çok bağırıyorsunuz. Bayanın demek istediğini biliyor musunuz?
Ben bağırmıyorum, normal konuşmam bu.
Testisleri aldırdığınız zaman diğer organlarınız çalışır ama çocuk olur. Yani çocuk olma
Peki,
Güzel kardeşim.
ihtimali olmaz diyor.
tamam,
Diğer
Sperm
tamam,
organlar çalışmaya devam edecek ama.
testislerde üretilir.
Demek ki birbirine bağlı değil.
tamam, tamam. Ee, böbrek üstü bezlerinizi aldırın, testisleriniz kalsın, çocuk yapın. Şimdi testosteron hormonu olmadan sperm üretilebilir mi?
Böbrek bezlerini aldırdığın zaman spermler yine çalışır.
Abi
Fark eder bir şey olmaz.
Hayır, hayır, çocuk yapamazsınız.
tam onu anlatacağım. Onu
Nasıl bir şey
Yüksek şeker hastaları bu yüzden
anlatacağım. Bir dakika.
yapamazsınız ya?
Benim abi abi
çocuk sahibi olamaz. Hanımefendi, ben sekiz yüz şeker, bir dakika, ben sekiz yüz şekerdeyim, yüksek şeker hastasıyım. Şeker hastalığı böbrek ve böbrek üstü bezleri bozduğu için çocuk olmaz. Tam ben bunun için tedaviye gidiyorum biliyorum.
abi tamam bir dakika bir şey anlatacağım.
Bana mı öğretiyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Ya. Bir şey söyleyeceğim. Lafı Duygu Hanım'a bırakacağım.
Kardeşim burada hormondan bahsetmiyor.
Şimdi benim bir tane tanıdığım arkadaşım var.
Bak.
Bu arkadaşımın böbrekte, e, böbreği yok tamam mı? Ama çocuğu oldu böbreği alındıktan sonra.
Bak böbreği yok ama böbrek üstü bezleri yerindedir.
Uğur, Uğur, Cumhurbaşkanının oğlu da öyle.
Bir şey söyleyeceğim. Böbreği olmadan nasıl çocuk
Çocuğunun da böbrekleri.
Bir, ikincisi, iki böbreğini birden aldırsa yaşayamaz.
yaşıyor ya? Abi böbreksiz nasıl yaşıyor ya?
Bir dakika, ikincisi kardeş
Nasıl böbreği yok ve yaşıyor? İyi misiniz ya?
iki böbreğini de aldırmış.
Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı oğlunun
Bir dakika.
HASHEM,
e, şey tesisten ameliyat oldu.
Bak, iki böbreği de yok mu? İki tane böbreği yok mu?
Kanserdi galiba. Bir saniye dinler misin?
Arkadaş iki böbreğini
Böbrekleri
Uğur abi.
de mi aldırdı?
sağlıklı ameliyat oldu.
Sesler birbirine karıştı. Bir dakika. Bir saat.
Ya arkadaşın iki böbreğini birden mi aldı?
Sırayla. Abi dur. Hayır abi hayır, iki böbreği değil. Tek böbreği alındı.
Ee, ee,
E abi o zaman ne, neyi söylüyorsun sen?
Hayır abicim, iki böbreği alındı mı adam yaşamaz zaten.
e o zaman
E tamam abi, böbreği var sonuçta adamın.
HASHEM, sana
Bir tane de olsa böbreği var. Neyi söylüyorsun?
Tamam bir dakika.
biz sana
yani
Abi,
yorumlamaktan
e,
sırayla
bahsetmiyoruz
bu
sırayla abi.
arkadaşım.
koyduğum örnek saçma oldu yani. İ, itiraf et.
Bu, abi bu, bu verdiğin örnek bayağı saçma oldu bu arada.
Şöyle göstereyim abicim. Bak tamam mı? Google'a meni burada üretimi diye yazdığında hemen
Abi ters gözüküyor. Ters gözüküyor.
Kardeş bak ben Google'dan Google'dan konuşmuyorum sana.
bak karşına
Ben e, endokrin e, bunu sana tıbbi kitaptan gösteriyorum. Kitap. Tamam.
Güzel
Ya
Ver
arkadaşım,
arkadaş, ya
WhatsApp'ını
oradan
arkadaş bak sen sen bak sen sen çok sivri konuşmaya başladın.
bak.
Bak bir dinle, tamam mı? Ben sana diyorum ki tıp tıp bak bunu tıp kanıtlamış, bilim kanıtlamış. Meninin testiste başlayıp testiste bitti. Yani üretim üretim sürecinin testiste başladı.
Kardeş <clears throat> bak bak.
Üretim sonucunda testiste bittiğini tıp söylüyor. Ben geçen YouTube'dan doktorların da konuşmasını açtım. Bir tane yine senin gibi arkadaş vardı.
Tamam bak kaçırdığım noktayı göstereyim sana.
Doktor olduğunu iddia etti ama doktor değilmiş.
<clears throat> Bak e, Tarık altı ne diyor?
Anladın mı? Sen orada bana yazışıyorsun.
kardeşim,
Bak arkadaşım
İşte yok şöyle böyle olmuş da
neden
Tarık
şöyle olmuş da böyle
bahsediyoruz?
altı ne diyor?
olmuş da.
Bak Tarık altı ne diyor? Yahrucu e, şey e, min ma'in dafik. Dafik tazikli atılan su. Nereden atılıyor? Nereden atılıyor tazikli su? Ben niye testislerimi e, keseceğim? Niye? Çünkü ne demek? Arapçada bir, Tarık altıda bakın algı manipülasyonu yapmayı bırakın.
Gidersen lütfen arkadaşım benim.
Tarık altıda tazikli atılan su. Tamam mı? Sizin dediğiniz gibi olsun. Orada yahrucu e, sperme o suya gitsin. Nereden çıkıyormuş? Ya e, yahrucu min beyni sulbi ve taraib. Bak sulbi önce söylüyor. Yani sulb e, affedersin penis ve testislerdir. Tamam. Sulb penis ve testislere denir. İkisi sulptür. E, ondan sonra
A- HASHEM abi bir şey söyleyebilir miyim abi? Kusura bakmazsan.
böbrek üstü bezleriniz, bakın böbrek üstü bezleriniz tam o işte taraib dediği yerdedir. Bir ikincisi, bunun iki tefsiri var. E, teraib kadının çocuğu taşıdığı yerdir. Kadın oradan çıkar ve doğum bölgesi de bacak arası, kadın bacak arasından doğum yapar.
Güzel kardeşim, bak anlamıyorsun.
Nereden yapıyor?
HASHEM abi bir şey söyleyebilir miyim Duygu Hanım ve Uğur Bey'e?
Tazikle atılan su dedi, bir saniye arkadaşım.
Abi de ağzından dokunma.
Hocam bir hayır, size bir e, eleştirim olacak bu yönde
Tazikle atılan su dediği meni testistendir.
Tamam, sperm nereden çıkıyor?
Duygu Hanım ve Uğur Bey'e. Çünkü e, bakın
Azıcık atıldığı Neresi?
Testisten çıkar güzel Testis kanallarıyla prostata gider, testislerden çıkar. Sen neyin iddiasını yapıyorsun benimle hala?
Tamam. Tamam. Prostat kanalları nereye uzanıyor? Yukarıya doğru nereye uzanıyor prostat?
Nereye uzandın? Abiciğim nereye uzandın, nereye gittin?
Bir dakika, bir dakika.
Böbreklere kadar gider prostat.
Yayın, A- alo.
Önemli.
Hey, hey, Duygu Hanım, profesör bir dakika.
Sen dalga mı geçiyorsun?
Yayında, yayında doktor var mı arkadaşlar?
Yahu Google önünde kardeş. Prostatın çizgisini al. Prostat nereye kadar ulaşır? Hadi koy önüne
Bir
Prostat dediğin
şemasını.
dakika.
şey mesane sapında.
Koy önüne şemasını prostatın.
Yine belle alakası güzel
Tamam, prostatın şemasını koyarım.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
kardeşim.
Ben doktoru dinletiyorum.
Günde dolar. Hastalarımızın bize sık olarak sorduğu sorulardan bir tanesi de bu. Bildiğiniz gibi bir boşalma sırasında atılan spermlerin e, hemen anında üretilmediklerini biliyoruz. Orada işleyen tıpkı bir fabrika gibi bir sistem var. E, bu sistem içerisinde belli noktalarda spermler tohum şeklinde önce e, doğuyorlar ve daha sonra bunlar belli noktalarda işlemler yapılarak her bir noktada farklı farklı e, işlem yapılarak e, tamamlanıyor. Yani bir noktada baş gelişimi tamamlanıyor, daha sonra boyun ekleniyor, daha sonra kuyruk ekleniyor derken olgun bir sperm haline geliyor. Bu noktadan baktığımızda bir boşalma sırasında atılan spermlerin doğum tarihinin ortalama yetmiş iki ya da yetmiş dört gün öncesine dayandığını biliyoruz.
Evet, buradan ne oldu şimdi? Testosteron olmadan sperm üretilir mi? Testosteron e, eksiği olan e, insanlarda sperm
Dur abicim, devamı var. Bir dakika abicim, devamı var.
Sana orada
üretebilirler mi?
Devam var.
söylemiyor.
Ee, erkeklerde
Haşim bu işleri kardeşim.
Bir dakika Duygu Hanım.
testislerde üretilen ve üremeye yardım
Dur baştan açıyorum.
sperm e, erkeklerde testislerde üretilen ve üremeye yardımcı olan hücrelere verilen isimdir.
Nedir?
Dolayısıyla e, her iki testiste birden üretilir ve kabaca e, bir üretime başlandıktan sonra e, bir takım işlemlere tabi tutulur. Bu süre yaklaşık olarak yetmiş dört yetmiş beş gün civarındadır. Yani e, bir boşalma sırasında atılmış olan spermlerin doğum tarihine baktığımızda ortalama e, yetmiş dört yetmiş beş gün öncesine geçtiğini söyleyebiliriz. Bir takım işlemlere tabi tutularak hücresel düzeyde e, adım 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 tabiri caizse işlenerek e, en son elde ediliyor. E, temel sağladığı fonksiyon ise çocuk sahibi olmayı kolaylaştırmak ya da çocuk sahibi olmak için o genetik materyali taşımak.
Anladınız mı Haşim Bey nerede üretildiğini? Bak Profesör Doktor Ömer Faruk Karataş.
Kardeş, Bak bak. Okumam var değil mi?
Anlamadım ismini.
Bak bak okumam var değil mi?
Profesörü yalanlarlar ya.
Testosteron,
O bile yalancı çıkar.
testosteron, testosteron bak kolesterollerden bir dizi aşama sentezlenen erkekte sekonder seks karakterinin gelişmesi ve spermin oluşmasını sağlayan steroid yapıda bir hormondur.
Hayır.
Kolesterolden sentezlenen T testis tarafından sentezlenen ana steroiddir.
Ben bahsetmiyorum. Sen hala hormonu sokuyorsun bize.
E, az önce de size gösterdim. Ee, ne, neyi gösterdim? Adrenal, yani böbrek üstü bezlerinde te, testosteron üretildiğini. Neyi anlamıyorsunuz? Kur'an nokta atışı söylüyor bunu.
Testosteron, güzel kardeşim,
Nokta atışı.
Tabii canım, Kur'an noktası şey yapıyor ama koskoca profesör
testosteron demiyor. Ne diyor?
Anket başlattım.
Atılan fazla su diyor.
Bir dakika arkadaşlar, anket başlattım. Ee, benim açtığım doktor doğru söylüyor. Ee, sperm testiste üretiliyor diyenler kırmızıya.
Şimdi arkadaşım bilim, bir dakika.
Hayır, Profesör Doktor HASHEM Bey doğru söylüyor diyenler maviye tıklasın abi.
Einstein, Einstein izafiyet teorisini anketle mi ispatladı? Newton yer çekimini anketle mi ispatladı? Bilim nedir ya? Bilimi de bilmiyorsunuz ya. Bilim nedir? Neye denir kardeşim?
Hayır, bilmiyoruz biz cahil.
tamam Kur'an ispatlıyor ama bilim ispatlamıyor.
Sen bizi inkar eden sensin.
Hayır, bilim, bilim neye denir?
Güzel
Tecrübe edilen, laboratuvarda deneylenen, tekrarlanabilen bilgiye bilim denir. Tamam.
Şimdi bu doktor yalan mı söylüyor abi?
E tamam mı? O bilim
Arkadaş alakasız bir konu.
Doktor yalan mı söylüyor?
Tam doktor doğru söylüyor. Alakasız bir perspektiften alıyorsun. Ben sana diyorum ki bak e, spermin çıktığı yeri ne diyor Kur'an? Sulp. Zaten testisi söylüyor sulp kelimesiyle. Penis ve testisi söylüyor. Peki bu sperma, sperma, spermanın oluşturulması için gerekli e, testosteron hormonları böbrek üstü bezlerinden alınıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Burada eksikleri ne biliyor musun? Bak Uğur Bey, Haşim Bey,
Bunu da söylüyor.
Haşim abi, abi, Haşim abi bir şey söyleyeceğim.
kardeşim.
Yanlışları ne biliyor musun?
Sen niye kafamı gidiyorsun?
Haşim abi. Uğur Bey de Duygu Hanım da Arapça bilmiyor. Bakın dünyadaki büyük oryantalistler önce Arapça öğrenir. Kur'an'ı eleştirmek istiyorsan önce Arapça bilmen gerekiyor. Arapça bilmiyorsunuz ve Arapça bir kelime üzerinden manipülasyon yapmaya çalışıyorsunuz.
Yani Kur'an
Yanlış bu.
Sen biliyor musun?
Kur'an sperm testisten çıkmaz demiyor ki.
Hocam ben bak güzel kardeşim ben Kur'an'a eleştiri getirmiyorum.
Testisten çıkmaz demiyor.
Çünkü o, o kademede bir insan değilim.
Yok, sen Arapça biliyor musun? Sen Arapça
Bakın gidin, sulp kelimesi ne demek?
Bak bilmiyorum.
Sulp kelimesi ne demek? Gidip bakar mısın? Sulp ne demek ya?
Hayır abi bak bir şey söyleyeceğim. Dünyada hani elle tutulur oryantalistler bile Arapçayı çok iyi bilir.
Bu ben göstereyim sulp ne demek size? Sulbün ne demek olduğunu da göstereyim ben size.
Sizin eksiğiniz bu abi. Arapça bilmiyorsunuz, Kur'an hakkında eleştiri yapıyorsunuz. Mümkün değil ki bu.
Tamam sen biliyor musun kardeşim Arapça?
Çeviriyle kitap eleştirisi yapılır mı?
Belki bilir, belki yüzlerce meal var.
Arapça biliyor musun? İsla, Müslümanla, Müslümanla inanmıyor musun? Allah'a inanmıyor musun?
Hanımefendi, hanımefendi, sizin o
Ben sen
Abi bir dakika profesör, profesör bir dakika.
Google Translate'e bir dakika.
Abi bir dakika.
Arapça, İngilizce, Türkçe, Arapça Google çeviriye o çeviriyi yapan benim ben.
Abi bir dakika. Abi.
Benim ben.
Abicim bir dakika. Abicim bir dakika. Bebe sevin, bebe sevindire. Şimdi sen Allah'a inanıyorsun.
Efendim abi.
Müslümansın değil mi?
Hayır.
Nesin abi sen?
Herhangi bir dini görüşüm yok.
bebe sevindiren, bak arkadaşım.
Ateistsin yani öyle mi?
Hayır, herhangi bir dini görüşüm yok abi. Ateistim de demiyorum.
Bebe sevindiren duyabiliyor musun beni?
Tamam dini görüşün yok.
Evet, duyabiliyorum.
Güzel kardeşim, şimdi biz Kur'an'ı okurken hiçbirimiz Arap değiliz değil mi? Ben bunu nasıl okuyup öğrenebilirim? Türkçe mealleri.
Tefsirini okuyacaksın.
Ha, hanımefendi bir şey söyleyeceğim.
Allah diyor ki bilmiyorsan
Hanımefendi bir şey söyleyeceğim.
Zannetmeyin.
benim gerek yok.
Bakın.
HASHEM bir saniye araya girmezsen bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ben bunu okurken zannetmeyin ki bu Türkçe mealler herkesin kafasına göre çeviri yapılmıyor. Dünya İslam Birliği denen bir şey var. yüz seksen kişilik ekipten oluşur.
Hanımefendi bakın.
Bu ekibin onayı olmadan bu çeviri yapılamaz.
Yalan. Şimdi Dünya İslam Birliği, bir dakika, dünya, dünyada kaç Müslüman ülke var? Dünya İslam Birliği'nde kaç?
HASHEM abi.
Bir dakika.
HASHEM abi bak sen çok araya giriyorsun, seni atmak zorunda kaldım artık yayından.
Bunu ben Hazreti Ateist'in yayınında, kardeş, Hazreti Ateist'in yayınındaki yalanları buraya taşımayın. Onu söyleyen adamı buraya çağır. O adam İlahiyat Fakültesi'nin önünden geçmemiş. Tamam.
Ya bir git arkadaş ya.
Güzel kardeşim, bu ilahiyat fakültesiyle ne alakası var?
Üf, araya girip duruyorsun.
Sen bunu bilmiyorsan sen kendi bilgini sor.
Duygu Hanım, sizin sorunuza cevap verebilir miyim?